Korkma diye fısıldadı o mağarada. Mahzun olma. Çünkü Allah bizimledir.
Korkma. Çünkü Anadolu'nun kapısını korkarak açamayız.
Korkma, çünkü müjde var. Mağarada arkadaşına korkma diyen peygamberin müjdesidir bu. Konstantinopol mutlaka fethedilecektir. Ne güzeldir onu fetheden asker, ne güzeldir onu fetheden kumandan.
Bu din bahsidir, millet bahsidir. Elim o tokmağa gitmez.
Korkma demişti Abdal Halil Ağa. Korkma demişti Sütçü İmam.
Şimdi korkmanın değil. Hayır, korkmanın değil. Şimdi korkmanın değil. Namusumuzu savunmanın sırasıdır.
Korkma. Gün bugündür. Korkuyu kapının önüne koymanın, mertçe çarpışmanın, gerekirse kalmanın, nasipse ölmenin sırasıdır bu sıra.
Yiğidin girdiği sıradır bu.
Hazreti Ali'nin, Halid bin Velid'in, Tarık bin Ziyad'ın, Selahaddin Eyyubi'nin, Orhan Gazi'nin, Yavuz Selim'in sırasıdır bu sıra. Ve tam da korkmamanın sırasıdır.
Korkma. Korkma ki o kalede o bayrak senin cesaretinle dalgalanır.
Haydi davran. Davran ki azamet ve cesaretle hürriyetimizin temsili olan bayrağımızı yeniden dalgalandıralım. Sen Allah'a olan bağlılığınla kendini gösterirsen korkma. Bütün Fransız milleti gelse seni yenemez. Buna emin ol ve yürü.
Korkmadan yürüdük biz. Korkusuzluğumuz an geldi, İstiklal Harbi'ne ilham oldu. An geldi, 15 Temmuz gecesi gösterdi kendini. An geldi Karabağ'ın dağlarında yankılanan bir sese avaz oldu. An geldi, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyen şairin elinde bir destana dönüştü. Destanın kutlu, yürüyüşün kavi olsun Kahramanmaraş.